Cem Bey merhabalar.
Merhabalar.
Geçtiğimiz günlerde yayınladığımız videoda Boğaçayı'nı konuşmuştuk. Bir de onun kardeş bölgesi var Çakırlar. Özellikle kahvaltı bölgesi olarak biliniyor Antalya'da. Son dönemde bölgenin imarıyla alakalı bazı çalışmalar yapıldığını ve askıda olduğunu biliyoruz. Antalya'nın yükselen bir değeri ama bu Çakırlar doğaya da zarar vermeden nasıl şekillenebilir diye bir görüşünüzü almak istedik. Buyurun, söz sizde.
Abdullah Bey, ya benim çok uzun yıllardan beri hayalimdir. Öncelikle şuradan başlayayım. Ben Alaçatı'ya gittim. Çeşme Alaçatı'ya gittim. Şimdi Alaçatı dediğimiz anda denizin kenarında bir yer bekliyorsunuz. Denizin kenarında değil. Denizden iç bölgede ayrı bir yerleşim. Ama orada öyle bir taş evlerle yapılaşma yapılmış durumda ki butik otellerle olan ve çok güzel bir köy meydanı var. O köy meydanındaki bir erişim zincirleri kurulmuş. Çok nefis bir yeme içme mutfak kültürü oluşmuş. Eğlence kültürü oluşmuş ve sırf insanlar o ambiyansı yaşamak için Alaçatı'ya geliyorlar. Tabii denizle yakın olmuş olduğu için denize girmek isteyenler de birkaç kilometre arabayla gidip ileride Çeşme'de ya da Alaçatı'nın sahil kesiminde bir yerde denize giriyorlar. Şimdi bu merkezden hareketle hep şunu düşündüm. Ya bu projeyi adam getirmiş buraya yapmış ve çalıştırmış turizm sektörü. Bu harika bir proje ve emin olun çok güzel şaraplar içtik orada. Biz çok güzel yemekler yedik. Yani harika da bir ortamı var Alaçatı'nın. Onu da söylemem lazım. Bunun benzeri Antalya'da yaratılamaz mı? Yani burada sinoptik olarak bunun bir benzerini işte Antalya Kaleiçi'nde yaratabilirsiniz. Kaleiçi'nin ama kendine özgü bir ruhu var. O ruh içerisinde davranmanız gerekir. Ama işte bizim klasik anlamda Ege kültürü içerisindeki batıda görmüş olduğumuz turizm yapılaşmasını ve turizm modellerine olan talebi gördüğünüz anda da hani ister istemez şunu düşündüm kendi kendime. Yani Çakırları gezerken, yıllardan beri gezerken hep aynı şeyi düşünmüştüm. Ya burası bir Alaçatı olabilir mi? Bakın oradaki ağaç varlıklarına lütfen bakın. Hepsi 100 yıllık, 50 yıllık, 70 yıllık, 80 yıllık, 100 yıllık ağaçlar var. Ulu ağaçlar var. Hem orman varlığı olarak hem vatandaşın dikmiş olduğu ağaçlar olarak. Çok güzel evler var. Bu evler aynı Alaçatı'da olduğu gibi taş ev mantalitesi içerisinde yıkılıp yeniden yapılabilir mi? Buralar birer butik hem ev hem pansiyon tarzı, butik otel tarzı bir yerleşim haline dönüştürebilir mi? Tarım yapmak mümkün. Etrafta portakal bahçeleri, ağaçları falan var. Bunu elbette yaz sezonunda yapmanız çok güç. Ama kış sezonunda bunu böyle bir yatırım silsilesi halinde orada yapabileceğiniz ufak tefek çalışmalarla Çakırları bu anlamda kalkındırabilirsiniz. Bakın Çakırlar, siz kahvaltı dediğiniz zaman bir de nesi vardır? Eti vardır meşhur. Et yemeye Çakırlara gidersiniz. Bu yıllardan beri böyledir. O yörük göçmenlerinin üretimlerinin tamamı alt bölgede Çakırlar'da değer bulur. Burada çok güzel işte bu anlamda geliştirilmeye müsait bir alan var. Yani klasik bunu şehir imarını açsanız Çakırlar. Orada 5 katlı 6 katlı binalar görseniz. Neye yarayacak? Bir doğayı katletmiş olacaksınız. Yani şimdi lütfen ya bu videoyu izleyen insanlar bu hafta sonu lütfen Çakırlara gitsinler. O kahvaltıcılara gitsinler. Çakırlar'ın köyünün içindeki şu meydan dahil olmak üzere etrafını şöyle bir Çandıra tarafına gitsin, şöyle bir dolaşsınlar, bir Geyikpınar çıkışını çıkarken gitsinler, şöyle tekrar dönü gelsinler, bir baksınlar. Burayı imar açsak ne olur, açmasak ne olur yani. Bu tarz bir yapılanmaktansa oradaki köy halkının da kabul edeceği tarzda, tırnak içinde söyleyeyim, dönüşeceği tarzda, belki tarım turizm ortaklığı içerisinde, anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir yapılaşma gitsek, bir Alaçatı vari bir yapılaşmaya gitsek orada. Arsa alanda da daha önceki videomuzda söyledik. Boğaçay'la arkasında oluşturacağımız bir botanik park, bir doğa sporları parkı gibi bir parkla bu alanı bütünleştirsek, emin olun yapılaşmadan elde edecek olan rantın kat be kat daha fazlasındaki rantı Çakırlar bölgesinde yaşayan halk elde edebilir hale gelecek. Evet, Antalya'nın ya bu kadar yakın, Antalya'yla bu kadar iç içe bir mahalle olabilirsiniz. İmarla ilgili olarak sıkıntılarımız olabilir. Evet, olabilir. Siz de bir an önce işte kat sahibi olmak isteyebilirsiniz. Evet, doğru. Ama yani bu bölgede elden çıkartılacak bir bölge değil. Çakırlar da yapılaştıktan sonra zaten Antalya'nın alt platosunda Altıntaş gitti, Kırcami, Çakırlar da gittikten sonra artık Antalya'nın alt platosunda yapılaşacak yer kalmamış oluyor. Doğal hayatın hüküm sürmüş olduğu yer kalmamış oluyor ve kentin artık idam fermanı imzalamış oluyor. Bu söylediklerimden ne olursunuz Çakırlar halkı negatif bir takım şeyler çıkartmasın. Ama ben Çakırlar'ı hep o doğasıyla, o güzelliğiyle, insanın kalitesiyle hep yaşadım. Kahvaltısından etçisine kadar yaşadım. O bölgede yıllar boyunca gittim geldim, o sokaklardan geçtim. O Yarbaş Çandırlara kadar çıktım, Hisar Çandırlara çıktım. Bırak sol sahilde Palamut mevkiine kadar gittim. Oradan Alakır'dan aşağıya kadar indim. Yani bütün vadiyi çok iyi bilir. Burası elden çıkartılacak bir bölge değil maalesef. Bu alanın farklı bir bakış açısıyla değerlendirilerek ülkemize, bak Antalya ve Çakırlar'a demiyorum, ülkemize kazandırılması gerekiyor. Gerekirse burası ile ilgili olarak planlama hususunda özellikle Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bu gözle bu alana bakması ve nihayetinde de eğer kamusal anlamda ihtiyaç varsa Turizm Bakanlığı ile beraber burada bir takım projeler geliştirmesi mümkün olabilir. Ve bu projeler hepsi çalışan, kendi kendini kazandıran projeler şeklinde burası dizayn edilebilir ve Antalya'ya ve ülkemize kazandırılabilir. Bu gözle alanın bir değerlendirmesi istiyorum. Hem Boğaçay'ın hem Çakırlar'ın Abdullah Bey.